Bugün bayrağı taşıyor. Bizler de e, yerel e, siyasetçiler olarak görevimiz bu sürece e, destek olmak, ona güç ve destek vermek. E, budur. Yani biz sevgi ve aşkımız tabii daimdir. E, bir hemşerimiz olarak e, kendisine e, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hizmet yolunda hakikaten büyük yürüyüş ve tarihe bir not düşüyorlar. İnşallah yerel yönetimlerde bizler de bu kutlu yolculuğun bir yoldaşı olarak bu hizmetlere devam ederiz.
Hı hı. Peki efendim, son olarak e, özellikle Maltepe'de Karadenizlilerin çok yoğun yaşadığı e, bir ilçemiz. Rizelilerin özellikle.
Ya şöyle,
Karadeniz kültürüne yönelik de projeleriniz, e, programlarınız olacak mı?
ya tabii doğru yani e, Maltepe'de e, demografik yapıyı e, analiz ettiğinizde e, seçmenin yüzde altmış beşi Karadenizli. Bu hakikattir yani. Yani bunu TÜİK'ten ya da seçim kurulundan aldığınızda alt alta toplayın, bu gerçeği bulursunuz. Yani çarpar böler böyle bir sonuçla karşı karşıya kalırsınız. Ya keza bunu diğer siyasi partiler de zaten e, görmüş durumda. Yani bugün e, M H P'nin adayı açıklandı. E, Rizeli, e, Saadet Partisi'nin Trabzonlu, mevcut belediye başkanı Trabzonlu. Yani herkes e, bu hakikatin farkında. Yani bu niçin önemlidir? Bu seçimlerde oluşturacağınız dalga boyu için önemlidir. Yani seçmeninizle kucaklaşmanızda e, bir dalga boyu e, oluşur. E, o heyecanı e, seçim bitene kadar iyi taşırsanız, e, proje odaklı çalışmaları da e, ortaya koyarak biz finali e, alacağımıza, açık ara alacağımıza inanıyorum. Yani burada en az yüzde altmış bandında e, biz bu seçimi açık ara e, C H P'yi limon gibi sıkarak alacağız. Çünkü iş yapmayanları millet tasfiye edecek. Biz de proje odaklı bir çalışmayı ortaya koyacağız ve seçimi açık ara alacağız. Yani bizim bu noktada tüm teşkilatımızla, arkadaşlarımızla bir kararlılığımız var, bir inancımız var. Ee, en ufak e, bu noktada bir tereddütümüz yok. Hiçbir tereddütümüz yok.
Sayın Kadem Ekşi, e, o kadar konu başlıklarımız var ki süremizin sonuna gelmişiz. Ben arzu ediyorum ki ilerleyen haftalarda seçime e, uzun bir süre var aslında. Mart, Mart otuz Mart'a kadar uzun bir süre var. Tekrar konuk alalım efendim sizi.
Biz daha çok görüşeceğiz, öyle görünüyor.
Görüşelim efendim biz.
Yani ben e, şunu söyleyeyim son olarak, galiba birkaç dakikamız kaldı.
Evet, arkadaşlarım ısrarla, e, estağfurullah.
E, bitirin diyorlar. Şunu söyleyelim, e, Maltepelilere e, ben son olarak şunu e, söylemiş olayım. Yani bizim e, otuz Mart e, yerel seçimlerinde Tarihi tanıklık edeceğimiz e, kutlu bir yürüyüşe doğru çıkmış durumdayız. Biz Maltepe'nin bir evladı olarak, oranın ekmeğini yiyen, büyüyen, gelişen, düşen, kalkan bir kardeşleri olarak bu kutlu yolculuğa verecekleri olan desteğe e, ihtiyacımız olduğunu, Maltepe'deki değişim ve dönüşümü hep birlikte e, yeni bir geleceği, çocukların, gençlerin, engellilerin, yaşlıların hep birlikte inşa edeceği yeni bir Maltepe'de huzurlu, güvenli, emin olarak yaşayacağımız mekanı e, birlikte inşa etmeye onları çağırıyorum. E, yarınımız, geleceğimiz aydınlık olsun diyorum. E, yarın umutla bakanlara selam olsun diyorum. E, sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Vakit ayırdığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun, var olun. Sağlıcakla kalın. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, çok kısa bir aramız var. Az sonra C H P Sarıyer Belediye Başkanı aday adayı Sayın Resul Can bizlerle birlikte olacak. Kısa bir ara.